Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG oynayacağız. Açılsın. Arkadaşlar videoyu burada durduruyorum. Açılınca yine gelirim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Kutu açmıştım. Kesik sandık kuponu geldi. İnşallah bu çıkar. Kötü. Normal. İlk önce kütüphane atacağım. Sonra normal maç. Oha, 43 28 42. Ben 33'üm, buradayım ben. Ban yazıyor benim üstümde, 33'üm. Bizim takım full bot. 12 var, 19 var, 8 var. Uzi vardı. Biz Uzi vardı. Uzi'yi de severiz. Uzi de güzeldir.
Team match, let's go.
Maç başladı.
The blue team has scored for the first time.
Adam. Mermi.
Expired.
Yürü lobiye.
Nice shot.
Burada bir video çekmemize izin vermediniz.
Cover me. Enemy down.
Arkalanacağım kesin.
Clear.
Hadi be, son dakika. Sıkar geldi elime, onlar gitti.
Nice shot.
Aldım.
Reloading.
Hemen uzaklaşık var elinde. Hadi be, çalmayın lan.
Cover me.
Bana falan dikkat edin, yanlardan da geliyorlar. Bak arkada da mesela. Hem 762'yi de severiz. İyi hasar veriyor. M400 de iyi hasar veriyor. Bu silahların hepsinde iyi oynuyorum ben.
Killing spree for the blue team!
Kazanmamız lazım. Bu maçı kaybetmek yok.
Enemy down.
Tamam, öldü. M400'e geçtim. Oley. M400 çok iyi bir silahtır. Sonraki M249. Arkada mı? Nerede olduğu belli değil. Şurada. Haritadan gösteriyor zaten adamın nerede olduğunu biliyorum.
Target down.
Hayır hayır. Mermi olmaz, mermi olmaz. Mermi olmaz. Ay, iki de öldü. Korktum. Adam. Oha, ama şey gelmiş. Ben bunu hiç adam öldüremem ki, çok zor. Tekrar yapalım bari.
The blue team is about to win!
Reloading.
Yani oha. Ama hile var.
Cover me.
Full kill çalıyor adam. Tamam, ben seri geldim. Adamlar nerede olduğunu bilmiyorum arkadaşlar.
Killing spree for the blue team!
Deniyor. Tamam, elde olmasın. AVM ile olmaz ama. Elde tava oldum. Bir numara. Bir numara öldü.
Expired.
Kafadan tek. Oha.
The red team is unstoppable!
Bu da güçlü.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Sevdim silah. Adam kör oldu. Böyle yere yatma taktiği yapın arkadaşlar. Çok işe yarıyor. O taktiği yapmanız lazım. Yapmazsanız ölürsünüz. Ama o taktik yapınca ölmüyorsunuz. Bittik. M249 var adamda, bittik. Bizim adam da hala tava var ya. Onlar da 50 tava oldu. Abi düşmanlar nerede ki?
Red team victory.
Ya abi niye ölüyorsun? Bir adama tavayla mı ölürsün? Cidden bot ya. Ben bu modda çok iyiyimdir. Ambar modu. En iyi olduğum şeylerden tam yendik. Ben onun hepsinden sadece şundan yüksek değilim ben. Ama diğer hepsinden yükseğim. Açılsın oyunumuz.
Team match, let's go.
Ben M400'üme 2x taktım.
First point for the red team.
Ama ne yapayım ya? M249 severiz. Ama biz M249'a gelme arkadaş.
Nice shot.
Tamam, aldım kafadan. Korkmak yok. Sadece dalmak var. Ölürsen öl.
Reloading.
Kör oldu.
Target down. Cover me. No mercy.
Buradayım.
Reloading. Cover me. Reloading.
Çok da iyi dayandı.
Clear. Cover me.
Bu şabak kask çok önemli. 99 80 olsa bile tek yemiyorsunuz arkadaşlar. Canı bir gıdım oluyor. O yüzden 3 level kaskı her zaman alın bak. 3 level kask hayatınızı kurtarıyor.
Killing spree for the blue team!
Ve
The blue team is in the lead.
bak hemen 20 yaptık.
I need a weapon.
Güzel 20. Silah al. Ne çalmayacağım? Oha. Bütün adam burada.
Cover me.
Killing spree for the red team!
Hadi be, o yakından çok iyi ya. İki sevmiyorum. En çok
Target down.
adam beni zor öldürüyor ya. Dur be. Yargı yapacağız. Yargı çok. Bakın arkadaşlar.
Kill.
Öyle kayma her yere.
Reloading. Nice shot.
Şu canla neler neler yapıyorum.
Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Adamı öldürün bak. AFK. AFK o adam.
Killing spree for the blue team!
Ben hep bomba benim takım arkadaşım.
Killing for the blue team!
Blue team victory. Cover me.
12 leş. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.